Merhaba arkadaşlar, Python derslerimize devam ediyoruz. Bu bölümümüzde liste oluşturma kavramı üzerinde duracağız. Ee, isterseniz hızlıca başlayalım. Şimdi aslında farklı bir bölüme geçtik. Bu bölümde liste genel yapısını, liste oluşturma, liste işte ekleme, eleman silme ve onun gibi işlemleri göreceğiz. Şimdi ilk videodan direkt liste oluşturma ve bazı birkaç ufak bilgiyle başlayacağız. Şimdi bir tane liste oluşturalım. Ne olsun bu listemiz? Ee, mesela yine books diyelim. Books listesi oluşturuyorum. Eşittir dedim. Liste için yapmamız gereken şey şu. Biliyorsunuz değişken oluştururken buna bir değer veriyorduk. İşte x, y, z gibi. Liste oluştururken de şu yine köşeli parantezlerimizi açıp buraya istediğimiz değerleri girebiliriz aslında. Mesela ne, ne girelim? İşte kimya olsun. Şöyle şeylerimizi koyarak, virgüllerimizi koyarak istediğimiz kadar eleman ekleyebiliyoruz. Kimya olsun, fizik olsun. Bir de biyoloji koyalım. Şimdi ben aslında şu an bir liste oluşturmuş oldum temel anlamda. Peki sadece string ifade mi girebilirim? Hayır, şunu da girebilirim. Mesela, mesela, mesela <clears throat> buraya on sekiz değerini de koymak istedim. Şimdi yalnız şöyle bir şey olacak. List şey, e, type type books dersem bize bunu e, liste olarak döndürmesini bekleyeceğiz. Şimdi bakalım. Liste olarak döndürdü. Yukarıda da e, zaten burada da çıkıyor. Size'ımız dört. dört tane eleman olduğunu söyledi. Kimya, fizik, biyoloji ve on sekiz diye bir elemanımız varmış burada. Şimdi şunu söyleyeceğim. Listeler hakkında genel şeyler söyleyelim. Bakın çünkü bunlar ileride işte kümeler falan diye böyle garip şeylere, şekillere de gireceğiz. O yüzden e, bunu öğrenmekte fayda var. Şimdi şöyle yorum satırı yapabiliyorduk e, biliyorsunuz şuna basarak. Bakın listelerin özellikleri diyorum. Listelerin özellikleri eşittir diyeyim. Bakın ne, ne gördük burada? Karışık. Yani karışık olabilirler. İstediğimiz şekli, e, şeyi koyabiliriz buraya. İstediğimiz değişkeni koyabiliriz. Sonra ne diyeceğiz? Bir elemandan birden fazla olabilir mi? Ona bakalım. Yani herhangi bir sıkıntı verir mi sizce? Bence hiçbir şey olmaz. Bakalım. Kimya dedim. Yine bir çalıştırmak istiyorum. Şurada. Hatta direkt biz print ettirelim. Print. Print. Şöyle books'u şuradan çalıştıralım. Bakın kimya, fizik, biyoloji ve kimya. Yani aynı elemandan iki tane olabiliyormuş. Aynı elemandan iki tane olabilir. İstediğimiz gibi buraya sayılar ya da farklı şeyler atabiliriz. Bakın on iki nokta dört yazdım. İşte hani farklı şeyler de girebilirim. Bir, şöyle bir bin yüz on bir yazdım. İstediğimiz gibi farklı değişken tiplerinde de e, aslında verileri tutabiliriz. Şu an bunlar bir veri aslında. İleride çok daha detaylı şekilde göreceğiz zaten. E, genel olarak listelerin özellikleri bunlardı. Şunu da bir söyleyeyim hızlıca. E, önceki videolarda biliyorsunuz bu alt küme e, videosunda izlemişsinizdir, izlemediyseniz de ya da direkt buraya da atlamış olabilirsiniz. Şöyle bir şey yapabiliyorduk. Books'tan <clears throat> mesela kimya elemanına erişmek için ne yapıyordum? sıfır diyordum. Ee, işte fiziğe erişmek için bir diyordum falan. Hani bu şekilde de Bu liste içi şey e, erişmek istediğim yerlerde de bunu bu şekilde kullanabiliriz. Bakın bir dedim, şöyle fizik e, şeyimizde konsolumuza geldi. Burada istediğiniz gibi yine ayarlayabiliyorsunuz tabii, işte beş desek mesela beş elemanı var mı onu da göremedim şu an. Ha, bin yüz on birmiş. beşinci elemanda e, işte bu şekilde istediğimiz listelere, istediğimiz şekillere ekleyebiliyoruz dediğim gibi. E, şimdilik burada duralım. Listelerin genel özelliklerini görmüş olduk. Takıldığınız bir yer olursa aşağıya yazmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar dilerim.